Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ziyaret yerimiz Aydın ilinin Kuşadası ilçesinde Davutlar Mahallesi'nde bulunan Kurşunlu Manastırı. Bizans dönemine ait olan bu eseri birlikte gezip öğreneceğiz. 7. yüzyılda yoğun bir Hristiyan göçünün sonucu baskıdan kaçan din adamları kendi dini vecibelerini yaşayabilecekleri kiliseler ve manastırlar inşa etmişlerdir. Rumların Panagia Kursuniatista adını verdikleri manastır, adından da anlaşılacağı üzere Meryem Ana'ya adanmıştır. Kurşunlu ismi ise büyük olasılıkla yapıların üstünü örten kurşundan ileri gelmektedir. Bizans yapısı manastırın 19. yüzyıla kadar kullanıldığı sanılmaktadır. Manastırda yemekhane, kiler, mutfak, keşiş odaları, revir, şapel, küçük kilise, nekropol, mezarlık, manastır suları ve savunma duvarları büyük tahribata rağmen halen açıklıkla görülmektedir. Bu manastır, Hristiyanlığın yayılması için çalışan ve eğitim yapan bir din okulu niteliğindeydi. Manastırın etrafındaki koruma duvarları günümüze yıkık bir şekilde de olsa bilgi verecek kadar ulaşmış.
Kurşunlu Manastırı içindeki şapelin en önemli özelliği tavanındaki fresklerdir. Puta karşı olan bu dönemde simgesel ve geometrik desenler yer almıştır. Bu dönemin başlıca simgeleri balık, horoz ve üzümdür. 9. yüzyılın ikinci yarısından sonra tekrar dinsel olaylar ve kişiler fresklerin ana motifleri olmuşlardır. Fresk tekniğinde tasvirler, yaş duvarlar sıvası üzerine kireç suyundan eritilmiş boyalarla uygulanmaktaydı. İşlenen konular ise çoğunlukla Hazreti İsa'nın hayatı ve İncil'de yer alan bazı sahneler olmaktaydı.